Hello, kanalıma hoş geldiniz canımlar. <laughs> Ben Hanne. Bugün hem doğum günü pastası yapacağız hem de bu pastayı süsleyeceğiz. Nasıl olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Şimdi gıda boyalarını kendim yaptım ama biraz kıvamını tutturamadım. Hafif böyle sıvı oldular. Neyse, bakalım nasıl olacak. Şimdi pandispanyayı yapmaya geçiyorum. Pandispanyamız için yumurtanın sarısı ve beyazını ayıracağız. 4 tane yumurta. Yumurtanın sarılarını buraya, beyazlarını buraya koyacağız. Şimdi yumurta aklarını çırpacağım. Böyle köpük köpük olana kadar ve ters çevirdiğinde düşmeyecek kıvamda olana kadar. Haydi bismillah. Ben çırpıyorum. Siz de beni izliyorsunuz. Bir çimdik de tuz atıyoruz. Devam. Evet, şimdi test ediyoruz. Düşmüyor. <laughs> Başarılı. Şimdi yumurta sarısına bir su bardağı toz şeker ekliyoruz. Ve bunları çırpıyoruz. Bu aşama çok sıçrıyor. 8 dakika boyunca çırpıyoruz yumurta sarısını ve şekeri. Şimdi de şekerleri erisin diye 2 yemek kaşığı kaynar su koyacağız. 1, 2. Kuru malzemelerimizi karıştırıyoruz. Kuru malzemelerimiz 1 su bardağı un, bununla başlıyoruz. 1 çay bardağı buğday nişastası. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilin. Şöyle bir tane kapta karıştırdım. Bunu 3 aşamada yumurtanın sarılarına ekleyeceğiz ve çırpmaya devam. Galiba ben bunu <laughs> yapamadım. Şimdi köpüğümüzü 3 aşamada ekleyeceğiz. Pandispanya yapmak çok zor bir şeymiş. Gerçekten bunu anladım. Bir daha yapacağımı düşünmüyorum. <laughs> Bir heveslendim kendime doğum günü şeysi yapayım falan ama neyse, biz yine devam ediyoruz.
Şu an kıvamı şöyle bir şey. Kekin hazırladığımız harcı inşallah olmuştur. Şimdi de kek kalıbını alıyorum. Kek kalıbını şöyle dibine de yağlı kağıt sürdüm. Yanlarına da böyle yüksek olacak şekilde bunları yapıştırdım. Yapıştırmak için de margarinledim kenarlarını. Şimdi hazırladığımız harcı kek kalıbının içine döküyoruz. Aa, kamera çekiyormuş. Kekimizi 180 derece önceden ısıtılmış fırına atacağız. Muhtemelen yarım saat 30-35 dakikada pişer. Kontrollü pişireceğim. Sürekli bakacağım fırına. Fırına götürmeden önce hava kabarcıklara gitsin diye kalıbı birkaç kere masaya vuracağız. Şöyle. Şimdi bunu fırına götürüyorum. Görüşmek üzere. Ben biraz <laughs> kekin yanına hani yağlı kağıt uzun yaptım ya onları. Kekin piştiğini nasıl göreceğim bilmiyorum. <laughs> Tabii o da pişerse o kadar emin değilim ki. Galiba gidip pandispanya alacağım bu işin sonunda ve videoya böyle devam edeceğiz. Kekin fırında pişmesini beklerken ben de içinin kremasını yapacağım. Şimdi kremaya hemen başlıyorum. Krema için 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 su bardağı süt. Bunların hepsini tencereye alıyoruz ve pürüzsüz olana kadar tel çırpıcıyla çırpıyoruz. Bu aşamada ocağın altını açmıyoruz. Pürüzsüz olduktan sonra ocağın altını açıyoruz ve kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Göz göz olduktan birkaç saniye sonra zaten kıvamını alıyor. Kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıp 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı vanilin ekleyip karıştırıyoruz. Ben sonradan beyaz çikolata da ekledim tat versin diye. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Soğurken ama üstü kabuk tutmasın diye sık sık karıştırıyoruz. Evet, kekimiz pişti. Şimdi onu balkonda gördüğünüz gibi soğumaya beklettim ve şaşırdım yani pandispanya olmuş açıkçası, beklemiyordum. Bayağı güzel kabarmış, şişmiş. Bakalım 3 parçaya bölebilecek miyim? Ondan emin değilim. Daha tam olarak çünkü algılayamadım ne kadar şey olduğunu. Evet, şimdi kremasını da yaptık. O da soğuyor. Keki yaptık. O da soğuyor. Şimdi diğer pasta kreması yapacağım. Sonra da onları gıda boyasıyla renklendireceğiz.
Bakalım nasıl olacak. Şimdi bu Dr. Oetker'in pasta kreması varmış vanilinli. Bundan aldım. Bu tozu karışımı ve ne kadar lazımmış? 1,5 su bardağı süt. Margarin de varmış bunda ama tarifte kadın margarin koymuyor. Margarin tadını bozuyor diyordu. O yüzden ben de margarin koymayacağım. 1,5 su bardağı süt. Toz karışımımızı da ekliyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz ve çırpıyoruz. Evet, kremamız hazır. Bunu buzdolabına koyacağım ama çok durmayacak zaten. Şimdi keki alacağım, içeri getireceğim ve muzları soyacağım. Ondan sonra bu biraz buzdolabında dinlensin, daha belki koyulaşır. Çünkü koyu olmasına ihtiyacımız var. Evet, şimdi muzlarımızı doğruyoruz. 3 tane muz doğrayacağım. Bugün benim doğum günüm. <laughs> Sinir olmak yok. Mutlu olacağım bugün. Mutluyum zaten. Çok enerjikim. İnşallah kekim de çok güzel olur ve daha da mutlu olurum. <laughs> Muzlarımızı doğradık. Şimdi pandispanyamı kalıbından çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir pandispanya olmuş. Becermişim. Çok mutluyum. İple kesiyorum. Bu kısmı çok zor, aşırı zor. Şimdi pastamızı süslemeye geçebiliriz.
I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. Carry you home. I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. Carry you home.
Evet, happy birthday to me. Şimdi dilek tutuyorum. Pastam inşallah güzeldir. Daha yemedim. Evet, kekim biraz gıda boyasında sorun yaşadım. Çünkü kendim hazırladığım için çok sıvı yapmıştım <laughs> kıvamını. Zaten söylemiştim bunu başta size. O yüzden tam renkleri tutmadı ama olduğu kadar artık. Böyle çok soft renkler oldu. Başka diyeceğim...
Kaç yaşında oldun?
25 yaşına girdim. 25 yaşımı bitirdim.
<laughs> Hayır.
Evet. Dolu dolu 25 bir yaş yaşadım. 25 yılım bitti.
Kaç doğumlusun?
Şimdi 96. Şimdi 25 yaşındayım diyebilirim. Evet, kimlikte de böyle görünüyor. 25'im diyeceğim. Kocaman oldum. Biliyorum aslında 18 görünüyorum yani. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer aşağıda doğum günümü de kutlarsanız <laughs> çok sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.